Bir yarış haftasından daha merhaba sevgili seyirciler. Bugün BOM E-TEAM 2020 GT Kupası'nın 3. ayak yarışı için Zandvoort yarış pistine konuk oluyoruz. İşte yarışmacılar griddeki yerlerini aldı. Pole pozisyonda Ege Altınel ve Metehan Narlı var. Işıklar söndü, motor sesleri yükseldi. Otomobiller ön sıralarda yer edinmek için mücadeleye başladı. Zandvoort son derece dar ve geçiş yapmanın riskli olduğu bir pist. Sürücüler bütün yarış boyunca diken üstünde olacak. Oo, işte yarışın hemen başında Emin Öztekin 14 kapı numaralı Berkan İnan'a temas ediyor ve ortalık karışıyor. 12 kapı numaralı Suat Hızlı da Emin'den kaçarken kontrolünü kaybederek Mert Hasan'a dokunarak spin atmasına neden oluyor. Hep beraber olanları bir de Suat Hızlı'nın araç kamerasından izleyelim. Simülasyon oyunlarının güzelliği her pozisyonu farklı açıdan izleyebilmek. Gerçi Power Stage ekibi olarak gerçek yarışlarda da pist yarışlarını 27 kamerayla çekiyoruz. Çok da fark yok aslında. Elbette burada da aynı gerçek yarışlarda olduğu gibi yarış sonrasında bir itiraz süresi oluyor. Ve BOM E-Team'in hakem heyeti tüm tartışmalı pozisyonları inceleyerek gerekli cezaları veriyor. Bu pozisyonda da kasıt olmadığı için kimse ceza almadı. Ali Şenol'un önünden yarışmacılar adeta tren gibi ilerliyorlar. İşte Ali Şenol yavaşlamayarak Berkay Erdoğan'a temas ederek pist dışına savuruyor. Her ne kadar bilerek çarpmamış olsa da rakibine sert bir harekette bulunduğu için Ali Şenol'a bir sıra düşme cezası veriliyor. Gerçek yarışlarda da olan inatlaşmaların benzerini simülasyonlarda da görebiliyoruz. Arkalardan gelen Suat, Berkay'ı bir süre takip ediyor ve açığını gördüğü anda içeriden dalıyor. O sırada çok hafif bir temas yaşanıyor. Ardından Suat artan rekabet hissinin de payıyla beraber Berkay, Suat'a temas ederek onun spin atmasına sebep oluyor. Pozisyonu bir de Berkay'ın kamerasından izleyelim. Berkay bu önlenebilir hareketten dolayı bir sıra düşme cezası alıyor. Ön tarafta Ege Altınel ve hemen arkasında 10 kapı numarasıyla Onur Şahin oldukça sakin bir yarış çıkarıyorlar. İkisi de pozisyonlarını riske atmadan temiz bir sürüş yaparak finale kalma düşüncesindeler. Genelde birinci olma hissi ağır bassa da Onur Şahin burada duygularına yenik düşmeyerek akıllıca hareket ediyor. Bilmeyenler için ilk 5 sıranın final hakkı kazanmak için yeterli olduğunu hatırlatalım. Ayrıca final yarışına çıkma hakkı kazanan sürücülere BOM Akademi'den performans sürüş eğitimi veriliyor ve burada elde edilen sonuçlara göre önümüzdeki yılın BOM eğitim üyeleri belirleniyor. Arkalardaki rekabeti de yükseltmek için bu seneki şampiyona ile hayata geçirilen yeni uygulamada ise ilk 5'in arkasında kalanlar için de puanlama sistemi getirildi ve BOM Akademi'nin performans sürüş eğitimi ödülü açıklandı. Bu sayede pistin her noktasında bir çekişme hali ortaya çıkıyor. Yeni uygulanan kurallar sayesinde de yarışmacıların her sıranın bir değeri olduğunun bilincinde olarak Yarış başından sonuna kadar birbirlerinden kopmadan bir üst sıraya çıkmak için mücadele ediyorlar. Puan uygulamasının rekabeti üst düzeye çıkarttığını ve yarış içinde devamlılığı sağladığı için son derece doğru verilmiş bir karar olduğunu söyleyebiliriz. Biraz da bu tek marka kupasında izlediğimiz yarış otomobilinin teknik özelliklerinden bahsedelim. BMW Z4 GT3 dünyada rüştünü fazlasıyla ispatlamış bir otomobil. Özellikle Borusan Otomotiv Motorspor'un deneyimli ekibi bu otomobilde sayısız başarılara imza attığını belirtmek isteriz. Otomobillerin kalbinde 4.4 litrelik V8 bir ünite bulunuyor. 6 ileri vitesli şanzımana sahip olan araç 515 beygir güç üretiyor. Bu geçişle 6. sıraya oturan Ali Şenol'un 5. için Kuzey Çıkrıkçı'yı da geçmesi gerekiyor. Yine aynı virajda hata yapıyor ama bu sefer başaramıyor. Yan yana gidiyorlar ve rekabet iyice kızıştı. Oo, kaçınılmaz oldu. İki otomobil temas yaşadı. Kuzey Çıkrıkçı viraj dışına doğru savruldu. Bu çok ses getiren tartışmalı pozisyonu tekrar tekrar izleyen BOM E-TEAM hakemi heyeti giriş noktasında yol hakkının önde olduğu için Ali Şenol'da olduğuna ve inkar görüntülerinden de Kuzey'i dışarı çıkartmak için herhangi bir harekette bulunmadığına karar verdi. Ali Şenol bu tartışmalı geçişten ceza almadı. İşte damalı bayrağın altından ilk geçen isim Ege Altınel oluyor. Arkasından ikinci sırada Onur Şahin gelirken finish çizgisini üçüncü sırada Erol Tatlışen ve dördüncü sırada Metehan Narlı geçiyor. Yarışı beşinci sırada Ali Şenol bitiriyor. Fakat Berkay Erdoğan'la yaşadığı temas yüzünden bir sıra cezası bulunan Ali Şenol beşincilikten altıncılığa düşüyor ve yerini Kuzey Çıkrıkçı'ya bırakıyor. İşte bu beşli İstanbul Park'ta 20 Eylül'de yapılacak final yarışına katılmaya ve BOM Akademi Performans Sürüş eğitimi almaya hak kazanıyor. BOM E-TEAM 2020 GT Şampiyonası'nın bir sonraki yarışı Zandvoort'ta gerçekleşecek ve ilk 5 sıranın sahibine final hakkı verilecek. Bir sonraki yarışı ilerleyen haftalarda tekrar programımızda yayınlayacağız. Şimdi Power Stage sıradaki konuyla devam edecek. Bizden ayrılmayın lütfen.